Önce bir trajediden sonra e, annem bu durumdan benden daha fazla etkilendi ve on üç yıldır yaşadığı ciddi bir şeker hastalığı problemi var ve ilaçlarla bir şekilde şekeri kontrol ediyorduk. Fakat son yaşadığımız bu olaylardan sonra doktorumuz artık şekeri ilaçla kontrol edemeyeceğimizi ve insüline başlatmamız gerektiğini söyledi. Tabii bu beni gerçekten çok üzdü. Ee, çevremizde çünkü çok fazla şeker hastası olan, şekerden dolayı bir gözü kapanan, şekerden dolayı ayağı kesilen yakınlarımız dahi var. Ve aynı son annemin de başına gelir korkusuyla ben bir arayışa girdim. İşte Google'da, YouTube'da, e, internette sürekli işte şekere neye gelir, şeker için ne yapmamız lazım? Bu şekilde araştırmalara gir-, e, başladım. Artık bilgiye ulaşmak çok zor değil. Önünüzde bir bilgisayar ve, e, Hazreti Google size sorduğunuz her sorunun cevabını hemen hemen veriyor zaten. Ve YouTube'da karşılaştım. Bir video sayesinde One More'u tanıdım. Yani bu işe gireyim, binlerce insan hayatını değiştireyim, milyon T L partner kazanayım gibi bir hayat amacı veya bir vizyonum yoktu ilk tanıştığımda. Daha sonrasında videoda altmış saniyelik bir video hayatımı baştan aşağı e, Allah aşağı etti, değiştirdi. E, Cafer Uyanık adında bir amcamız şekerden dolayı bir gözü kapanıyor ve altı yüzlerdeki şekeri bir türlü düşüremiyor. Daha sonra One More ürünleriyle tanışıyor, One More bantlarıyla tanışıyor. Ürünleri kullanmaya başladıktan bir buçuk ay gibi kısa bir sürede kapanan gözü tekrar görmeye başlıyor ve altı yüzlerdeki şeker yüz seksenlere geriliyor. İnanamadım. Eğer dedim bu anlatılanların yarısı doğruysa acaba benim anneme de şifa olur mu diye düşündüm. Daha sonra biraz kendi çapımda baktıktan sonra dedim ne kaybederiz ya? Zaten kim ne önerse deniyorduk. Bir de bunu deneyelim dedim. Ürünleri getirttirdik. Ürünleri annem kullanmaya başladı. yirmi sekiz gün gibi kısa bir sürede annem insülini bıraktı. Ve yirmi beş Nisan'da tam iki yıl oldu. iki yıldır bırakın insülini, annem şeker ilacı dahi kullanmıyor. Devamında çok daha ilginç bir şey oldu. Benim şeker için başlattığım ürün yaklaşık kırk günün sonunda annemin on yıldır yaşadığı fakat son beş yıldır inanılmaz kronikleşmiş hale gelen boyun ve bel fıtığı probleminin tamamen kaybolmasını sağladı. Ve M R'a gittiğimizde artık fıtığa dair herhangi bir bulgu olmadığı gibi günlük aktivitelerinde de inanılmaz derecede annem kendini iyi hissetmeye başladı. Tabii bir anda bu çevremizdeki insanların dikkatini çekti ve, e, çevremizdeki insanların da ürün talep etmesiyle ben de orada bir arayıştaydım. Çünkü, e, maalesef ticaret hayatında, e, biraz başarısızlıklar başıma geldi. Doların ani yükselişi iflas etmemi sağladı ve bir milyona yakın bir batak verdiğim dönemde One More firmasıyla tanıştım. Bir arayıştaydım. Hatta böyle sıcak para getirecek ticaretler arıyordum. İşte tostçuluk mu yapsak? Sloganım bile hazırdı. Diplomalı tostçu diye. Kokoreç tezgahı mı kursam? Her akşam